Türk Dünyasında Nevruz. Orta Asya'dan Balkanlara uzanan geniş coğrafyada Türk boyları arasında yılbaşı olarak kutlanan Nevruz, insanoğlunun bildiği en eski bayramlardan biri. Sovyetler döneminde bile Türk Cumhuriyetlerinden hiçbiri Nevruz'un coşkusundan yoksun kalmamıştır. Gece ile gündüzün eşit olduğu Rumi 9, Miladi 21 Mart günü Yenice, yeni gün anlamıyla Nevruz ismine uygun doğal bir başlangıç, bir halk bayramı olmuştur. Doğa yeniden canlanışın ilk belirtileriyle Nevruz için göz alıcı renklerini sergilemeye, insanı kendine çekmeye başlar. Kuzey Yarımküre'de yaşayan birçok toplum bu yüzden 21 Mart'ı bütün varlıklar için uyanış ve yaratılış günü saymaya devam ediyor ve Nevruz adı altında kutluyor. Nevruz bu iklimde tabiatın kıştan çıkarak bolluk ve berekete kavuşmasını simgeler. Toplum yaşantısında hareketliliklerin ve dönemlerin başlangıç noktasını oluşturur. Çiçek, börtü, böcek, kuş, kuzu uyanışını bir Nevruz türküsü gibi coşkuyla yansıtır.
Türklerin Hunlardan beri kullana geldikleri 12 hayvanlı Türk takvimine göre de Nevruz yeni yılın başlangıcı ilk günüdür. Türkçe karşılığı yılgayaktır. Bunun için de Nevruz yılın ilk günü demektir. Bugüne Nevruz'dan başka Yanı gün, Yeni gün, Ulustun Ulu Günü, Ergene Gün gibi adlar ile anılmaktadır. Bütün Türk dünyasında da Nevruz kutlanır. Azerbaycan'da Novruz, Kazakistan'da Navrız, Arnavutluk'ta ise Sultan Nevruz olarak isimlendirilir. Milattan önce 8. yüzyıldan zamanımıza bütün Türk toplulukları ve devletlerinde kutlana gelen geleneksel bayramımızdır. Her yıl 21 Mart'ta kutlanır. Göktürklerde Nevruz, Ergenekon denilen Demir Dağı'nın eritip çıkmalarını, baharın gelişini, doğanın uyanışını temsil eder. Ergene, maden demektir. Ergenekon da maden bulunan yer demektir. Rivayete göre Moğolların saldırısından büyük bir kıyım yaşayan Türklerden sadece iki aile sağ kalır. Bunlardan eşleriyle birlikte geceleyin kaçarak etrafı dağlarla çevrili büyük bir yere gelirler. Bu yerde 400 yıl kadar yaşarlar. Sayıları oldukça kalabalık olup bulundukları yere sığmayınca vaktiyle büyüklerinden dinledikleri ata yurtlarına gitmek için Demir Dağ'dan çıkmaya karar verirler. Bir demircinin fikriyle Demir Dağı büyük odunlar toplayarak ateşle eritirler. Yüklü bir devenin geçebileceği kadar yol açılır ve Türkler bir bozkurtun yol göstermesiyle ata yurtlarına varırlar. Göktürkler her yıl Ergenekon'dan çıkışlarını çekiç ve örs ile demiri döverek her yıl 21 Mart'ta bu anı taze tutmak için kutlarlar. Ergenekon'a bir daha hapis olunmak üzere tabiatın uyanması gibi uyanık olmaya karar verirler. Nevruz, Kuzey Yarımküre'de bulunan ülkelerde özellikle Türkçe ve Farsça konuşan topluluklar arasında yaygın olarak kutlanır. Farsça, Nev ve Rus kelimelerinden gelen Nevruz, ülkemizde Nevruzi Sultan, Sultan Nevruz, Navrız, Nevroz, Noruz, Mart 9'u, Gün Dönümü, Yıl Sırtı, Yumurta Bayramı gibi adlarla anılmaktadır. Yeni gün anlamına gelen ve Bahar Bayramı olarak da bilinen Nevruz, pek çok toplum için bir yılbaşı niteliği taşımaktadır. Nevruz'un başlangıç tarihi miladi takvime göre 21 Mart'tır.
Göçebe yaşayan toplulukların hayvancılık, tarım toplumlarının çiftçilik etkinliklerinin başlangıcı kabul edilen Nevruz, doğa ve evrene ilişkin bilgilerin kullanıldığı ve birçok uygulamanın gerçekleştirildiği uygun ortamı oluşturmaktadır. Bolluk ve bereket içinde yaşanması inancıyla gerçekleştirilen bu uygulamalar, aynı zamanda sosyal birliktelikleri de güçlendirerek kişiler ve toplumlar arasında aidiyet duygusunu arttırmaktadır. Bayramlar bireyleri ve toplulukları yakınlaştırarak bütünleştiren, unutulmaya yüz tutmuş değerleri yeniden gün yüzüne çıkaran ve gelecek kuşaklara aktaran ortak kültür bağlarını oluşturur. Baharın başlangıcı olarak yeniden doğuşu simgeleyen Nevruz, geleceğe dair umut, arzu ve temennileri de içinde barındırmaktadır. Nevruz ile yeniden doğan ve coşkuyla yenilenen sadece doğa ve tabiat değildir. İnsan da bedenen ve ruhen kendini temizler ve yeniler. Böylece duygular ve fikirler de yenilenir. Bu yüzden Nevruz, doğadaki dirilişle birlikte bir bayram sevincini ve coşkusunu yaşatmanın yanı sıra insana dair umutları ve dilekleri de temsil etmektedir. Nevruz Bayramı ve kutlamaları, Anadolu'da sözlü kültürün, toplumsal uygulama ve ritüellerin, doğa ve evrene ilişkin bilgi ve deneyimlerin nesilden nesile aktarıldığı en uygun ortamlardan birini oluşturmaktadır. Bu açıdan bakıldığında Nevruz, nesiller arası iletişimin en güzel örneklerinden biridir. Bütün bayramlarda olduğu gibi Nevruz Bayramı'nda da temizliğin ayrı bir yeri ve önemi vardır. Nevruz öncesinde evlerde ve sokaklarda genel bir temizlik yapılır. Kutlamalar sırasında insanlar temiz veya yeni kıyafetler giymeye özen gösterir. Nevruz'un kutlama alanının adeta bir renk cümbüşü şeklinde süslenmesi, renkli kıyafetlerin giyilmesi, uçurtmaların uçurulması, çeşitli renklerdeki yumurtaların tokuşturulması, insanların büyük bir ateş etrafında toplanması ve ateşten atlaması, Nevruz kutlamalarının karakteristik özellikleri arasında yer almaktadır. Nevruz kutlamaları sırasında kışın uğurlanmasını ve baharın karşılanmasını konu alan oyunların oynandığı da görülmektedir. Nevruz'da gerçekleştirilen ortak uygulamalardan biri de bir nevi fal olarak adlandırılabilecek çeşitli işaretlerin okunarak gelecek hakkında insanların gerçekleşmesini istedikleri dileklere ilişkin yorumlar da bulunmaktadır.
Ortak Payda kanalımıza abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın ve ortak paydada kalın.